ishq ka rang safed.
Çok becerikli bir kız olduğunu kabul etmek zorundayım Kamini. Senin için çalışmak benim için zevk olacaktır. Ama bana karşı en ufak bir kurnazlık yapmaya kalkarsan gözümü bile kırpmam, bunu sana canınla ödetirim. Anladın mı beni? İyi, ver elini şimdi.
Kendini şanslı kabul edebilirsin.
Ramdin amca mektubu Viplav'a verdi mi vermedi mi bilmiyorum. Ama vermiş olsa çoktan gelmesi gerekirdi. Geri dönmem yanlıştı. Orada beklemem gerekirdi. Bir köşede durup eve dönmesini bekleyebilirdim. Niçin döndüm ki?
Ona o mektubu yazmak zorunda mıydın? Ne gereği vardı ki? Onu arayabilir, telefonda her şeyi anlatabilirdin. Ya mektup eline geçmezse?
Neden geçmesin ki? Viplav mektubu aldı. Ve tabii ki mutluluktan havalara uçtu.
Viplav nerede?
Aa, o gelmedi.
Bu kadar önemli bir habere rağmen buraya gelmedi mi? Neden?
Dhaani, bu kadar önemli bir konuda sana yalan söyler miyim? Dhaani, Viplav sana sürpriz yapmak istiyor canım. Evet, buraya gelmeliydi ama Viplav bu. Onu benden iyi tanırsın. Nasıl olduğunu bilirsin. Bugün senin için özel bir şey yapmaya karar verdi. O yüzden beni buraya gönderdi. Bugün üçte seni bekliyor olacak Tulsi'de. Saat üçte.
Nehir kenarında mı? Dhaani'yi neden oraya çağırdı ki?
Bunu ancak Viplav bilebilir. Aklından ne geçtiğini bir tek Tanrı bilir. Haksız mıyım? Ha?
Orada olacağım Kamini.
İşte böyle.
Kamini her şeyi ayarladı. Bugün saat üçte Dhaani Tulsi Nehri kenarında olacak. Viplav ise beşte oraya gidecek. Bu işi çok dikkatli ele almak zorundasın. En ufak bir hata istemiyorum. Sen Dhaani'yi öldürdükten sonra hakkın olanı sana vereceğim. Annen de itibarını geri alacak. Sana söz veriyorum. Anladın mı beni?
Anne, Viplav çok sevinmiştir. Biliyorum. Bu yüzden özel bir şey planlamıştır. Böyle sürprizleri her zaman çok sever. Bir de bana sürpriz hediyeler alıyor. Anne, Viplav çocuklara çok düşkün. Bir görsen çocuklarla çocuk oluyor. O çoktan bir isim düşünmüştür anne. <laughs>
Dhaani kızım, neden Viplav'ı arayıp konuşmuyorsun? Söyle ona seni sığınma evinden o alsın. Bu daha doğru olmaz mı bir tane?
Neden anne?
Bilmiyorum. İçimde kötü bir his var sanki. Bir başına seni oraya gönderesim yok. İçimden gelmiyor.
Nedenmiş o anne? Hasta değilim ki ben. Biliyorum. Heyecanla beni orada bekliyor olacak. Gidebilir miyim?
Tamam, bekle biraz. Elini ver. Bu özel bağcık seni koruyacaktır. Tanrı seni nazarlardan korusun kızım.
Anne, öyle iyisin ki. Viplav benden buraya gelmemi istemişti. O nerede? Viplav bezelye çok sever. Onun için biraz aldım. Buyurun. Bağcık. Viplav nerede kalmış olabilir? Nerede bu? Geleli bir saatten fazla oldu. Neden hala gelmedi?
Şimdi bana gönderdiğin bütün evrakı inceledim. Diğerlerinin de fotokopilerini çıkar. En kısa zamanda bana ulaştırmaya çalış. Veya merak etme, bu davayı kazanacağız.
Ben de sana bunun için geldim. İşini bilen birisin. Davaları fazla uzatmıyorsun. Çok çabuk sonuç alıyorsun.
Bu doğru. Saat kaç? Beşe geliyor. Tamam, yarın yine görüşürüz.
Acelen ne? Karın birazdan burada olacak. O da seninle tanışmayı çok istiyordu.
Bir toplantım daha var. Hemen gitmem gerek, başka zaman.
Ama be...
Viplav yolda olmalı Tripurari. Bu işi bitirmen gerek.
Neden hala gelmedi? Neredeyse iki saat oldu ama o hala...
Dhaani niye gelmedi?
Ne yapsam? En iyisi onu aramak. Ah. Ah. Kapanmış. Çalışmıyor.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Kamini. Dhaani. O gelmemiş.
Ne? Dhaani orada değil mi? Ben hemen onu arar öğrenirim.
Ben az önce aradım ama ona ulaşamadım. Telefonu kapalı.
Muhtemelen bir işi falan çıkmıştır.
Öyle olsa bile beni arayıp haber vermesi gerekirdi. Ya da en azından seni. Yani yine.
Dhaani sana geri dönmeyecek. Bu asla olmayacak.
Viplav gelmedi mi canım? Ha?
Ayakta kalma Dhaani, gel. Sana su getireyim.
Viplav orada yok muydu yoksa?
Anne, iki saate yakın bekledim ama gelmedi.
Dhaani, biraz daha bekleyebilirdin. Bir işi çıkmıştır.
Ama orada olması gerekirdi Dhaani.
Bilmiyorum anne. Belki de geldi ama ben kalabalıktan göremedim.
İnsanlarla dolaylı iletişim kurmayı bırak artık. Mektuplar, üçüncü kişi aracılığıyla haberleşme, böyle saçmalık olmaz. Sen onun karısısın. Bir şey varsa bunu doğrudan onunla konuş.
Evet Dhaani, doğrusu bu.
Bu bana çok garip geliyor. Kamini sana, sana dediğim buydu değil mi? Viplav hamile olduğunu biliyor demişti. Ve senin için orada bir sürpriz planladığını. O halde nasıl olur da gelmez ya da seni hiç aramaz?
Telefonum arızalandı anne.
Hayır, hepsi bu değil. Niçin sana onunla haber göndersin ki? Ve ayrıca neden seninle nehir kenarında buluşmak istesin? Bu çok garip bir şey. Söylesene. Kamini hakkında ne düşünüyorsun?
Bugün benim hayatımı kurtardın. Bu borcumu nasıl geri öderim bilmiyorum. Betin D'si.
Betin B'si.
Gördün mü? Öğreniyorsun. Bana bir şey söylemezsen sana nasıl yardım edebilirim? Benim bir arkadaşımın sorunu varsa bunu kendi sorunum kabul ederim.
Anne, daha önce de söyledim ya. O çok iyi, çok düşünceli bir kız. O evde bir o vardı. Beni ve yaşadığım sorunları o biliyordu. Her zaman yanımda oldu.
Bilmiyorum. Gözün gördüğü her zaman doğru değildir canım. Biri sana karşı aşırı iyiyse eğer bunda mutlaka bir iş vardır kızım.
Hayır anne, yok öyle bir şey. Hem niçin benimle bir düşmanlığı olsun ki? Böyle şeyler düşünme. O bana karşı çok iyi, benim için çok şey yaptı. Bana okuma yazma öğretti.
Aklım karma karışık Dhaani. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama içimden bir ses ona güvenme diyor. Görünürde olan gerçek olmayabilir kızım. Seni kocandan ayırmak isteyen biri var çünkü. Bugün olan da buydu belki de. Biri onu görüp konuşmaman için seni oyuna getirdi.
Ve bu kim biliyorsun? Değil mi?
Özür üstüne özür, özür üstüne özür, özür üstüne özür. Benden daha ne kadar özür dileyeceksin sen? Daha verdiğim basit bir işi bile yapamazken hangi sorumluluğu üstlenebilirsin? Bir kurşun sıkacaktın sadece. Bunu bile yapamadın.
Beceriksiz. Senin gibi bir aptalla artık bir işim olmaz benim. Yıkıl karşımdan, gözüm görmesin, kaybol.
Büyük baba, lütfen sakin ol. Bugün birbirimizi suçlamanın sırası değil.
Her şey mahvoldu. Yine bütün plan alt üst oldu. Buna da bu aptal sebep oldu. Becerip bir kurşunu ateşleyemedi. Dhaani artık Viplav'ı görüp ona her şeyi anlatacak. Her şeyi. Bu da her şeyin sonu demek.
Ben geri döneceğini sanmıyorum.
Dönecek. Dhaani mutlaka dönecektir. Çünkü bu fikri veren sensin. Onların kafasına sen soktun. Oysa her şey yolundaydı. Planın başarılı olmuştu. Viplav sonunda Dhani'yi evden göndermişti. Ama sen gidip Viplav'la konuştun. Dhani'nin onu görmek istediğini söyledin. Viplav artık geri adım atmaz. Oraya gidip onu görecektir. Bu olduğu zaman da Dhani'nin hamile olduğunu öğrenecek ve hatasını, her yanlışını affedecektir. Sonra da Dhani'yi alıp buraya geri getirecektir. Artık çok geç. Dhaani ve Viplav'ı artık kimse ayıramaz.
Biliyorum büyük baba. Tripurari bir hata yaptı. Ama bu yüzden dövünmek yerine nasıl bir adım atacağımızı düşünmeye başlamalıyız.
Yarın evde parti var. Umarım Dhaani bundan istifade etmeye kalkmaz ve buraya geri dönmez.
Adamlarının hepsine haber ver hemen. Söyle onlara her köşeyi tutsunlar. Evin içinde ve dışında. Dhaani asla içeri girmemeli.
Tamam, ben her önlemi alırım, tamam mı? Buna asla izin vermeyiz.
Onu böyle ne kadar uzak tutabilirsiniz? Bu belaya kalıcı bir çözüm bulmamız gerek.
Sırlarını öğrendiğim için panik oldular. Beni evden yolladılar. Ama bugün Viplav'ın beni görmesine büyük babası engel olmuş olmalı.
Evet abla, ondan her türlü kötülük beklenir. Dhani'yi evden uzak tutmak için her şeyi yapar.
Ama biz buna izin veremeyiz. Sen onun eşisin. Kocanı görüp onunla konuşmak zorundasın, anladın mı? Düşünecek ne var?
Evet, haklısın anne. Ben gideyim.
Bak bekle, olmaz. Yalnız gitmene izin veremem Dhaani, hayır. Onlar çok tehlikeli insanlar. Ben de seninle geleceğim.
Gidelim peki.
Tamam.
E gir.
Abi.
Aa, doğum günü kızı geldi sonunda ha.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Seni çok özledim abi. Ne duruyorsunuz?
Viplav.
Pankaj, nasılsın canım? Sana da mutlu yıllar. Doğum günün kutlu olsun Şalu.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun burada? Herkes aşağıda seni bekliyor. Hadi aşağı inelim.
Aa, geleceğim. Birazdan. Siz gidin eğlencenin tadını çıkartın.
Bir de iyi bir haberimiz var abi. Sana sürpriz yapacağız.
Anne baba mı oluyorsunuz yoksa?
Oho.
<laughs> Öncelik sende bir kere, bizde değil, tamam mı?
O zaman beni merakta bırakmayın. Nedir bu haber?
Pankaj bizim için bir balayı planladı. Yarın yola çıkıyoruz.
Ciddi misiniz? Nereye gidiyorsunuz peki?
Bunlara.
Vay be, bu harika bir haber.
Bütün isteklerimin bir listesini çıkarmıştım. Gerçekleşmesini istediğim ne varsa hepsini. Balayı da bunlardan biriydi abi.
Sen bir yer seç sadece. Hadi.
Evet ama niçin gidiyoruz ki?
Çünkü bu adettir. İki insan evlendiği zaman birlikte bir yere giderler. Ben Dani'yi balayına götürememiştim. O da hiç ısrar etmemişti.
Ne düşünüyorsun abi? Ha?
Aa, hiç yok bir şey. Gerçekten Pankaj, bunu çok iyi düşünmüşsün. Gerçi bu asıl senin iyiliğin için, yoksa bitmiştin.
Ne diyebilirim ki Viplav? Elimi kaptırdım bir kere.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Hadi siz aşağı inin, ben birazdan gelirim.
Hadi. Hayır abi, olmaz öyle şey. Sen de bizimle gel. Sahi yengem nerede? Geldiğimden beri onu görmedim. Aşağıda yoktu. Yoksa banyoda mı?
Şalu, bu kadar çok soru sormak zorunda mısın? Siz gidin artık, bir an önce eğlencenin tadını çıkarmaya başlayın. Birazdan ben de gelir bütün sorularını cevaplarım.
Ama yengem nerede abi? Söylesene bana.
Bir işi vardı, o yüzden gitmek zorunda kaldım.
Sığınma evine mi gitti?
Evet.
Ama ben o olmadan eğlenemem ki. Gidip annemle konuşacağım. Yengem olmadan olmaz. Bu kutlamayı başka zaman yaparız.
Hayır hayır, dur dur. İnsanları davet ettik, kutlamayı iptal edemeyiz. Ama tamam, söz. Sonra Dani ile bir parti daha yaparız.
Aa, izin ver ben onu arayayım. Ben söylersem dayanamaz gelir. Beni asla kırmaz.
Madem bu odaya tıkılacaktınız, parti vermeye ne gerek vardı? Hadi aşağı, hadi.
Büyük babam haklı,
Büyük baba.
Gidelim, hadi.
aşağı inelim. Hadi, herkes bizi bekliyor.
Ha, bir saniye. Beni kandıramazsın. Bir sorun var abi ve bunu benden saklıyorsun. Öyle değil mi? Hadi
Gidin.
Gel buraya Şalu.
söyle bana, yoksa yengemi
Hadi siz gidin
Hadi.
arayacağım.
çocuklar.
Herkes bizi bekliyor.
Hadi. Sen de oğlum.
Tamam, geliyorum.
Geç kalma. Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.